Eğitim fakültesi yanılgısına rağmen ben mesleğimi hastanede devam etmek istiyorum. Neden Gelişim Üniversitesi'ni tercih ettim? E, okulumuzun staj açısından sunduğu imkanlar ve Erasmus imkanı sunması beni cezbetti.
Hocalarımızın bize kattığı bilgi ve deneyimleri sayesinde biz de kendi gelişimimize katkı sağlıyoruz.
Ve ben şu konuda çok değinmek istiyorum. Çocuklar bir bireydir. Onların duyguları var. Onlara e, ne kadar tohum gibi bir şeyler, tohum gibi bir çiçekler aslında.
Bu üniversiteyi seçmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi birçok alanda staj imkanı sunulması ve mezun olduktan sonra kendi yerinizi açtığınızda ücretsiz şekilde mobilya yardımında bulunması olmuştu. Bu benim çok hoşuma gitmişti.